Merhaba sevgili izleyenler. Tanıtım videosunda Hegel mi demiştik? İnsan eğer düşünmüyorsa özgür değildir. Çünkü o zaman bir başkasına göre davranır diyen Alman felsefeci daha da ileri giderek yalnızca düşünenin varlığı vardır demiştir. Hmm. Acaba ben var mıyım diye düşünmeye başlayabiliriz. Eğer var olduğumuzu hissetmiyorsak Hegel'e kulak vererek nöronları birazcık çalıştıralım. Üniversiteden aldığı diplomada Tanrı bilim ve dil bilim konusunda oldukça başarılı fakat felsefe yeteneğinden yoksun yazılıymış. Ama tabii bu Hegel'i durdurabilir miydi? Hayır. Hegel'in felsefi düşüncesi mantık, doğa felsefesi ve tin felsefesi olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Aman Allah'ım, o kadar karışık ki. Nasıl toparlasak? Şimdi Hegel diyor ki en yüce öz bilince ya da mutlak tine doğru durmadan evrilen ve hepsini kucaklayan bir diyalektik içerisinde ilerliyoruz. Tabii mutlak tin derken ne demek istiyoruz? Her şeyi var kılan tinsel bir varlık, tüm insan bireylerinin dışında olan bir varlıktan bahsediyor ki bu Tanrı. Hegel diyalektiği bir düşünce ve savı ortaya koyan tezin karşısına antitezin çıkması ve bunların çatışması sonucu ortaya çıkan sentezi kapsamaktadır. Tez, antitez ve sentez üçlemesinin tarihsel sürecin bir parçası olduğunu ifade eder Hegel. Var olan hiçbir oluşun diğer var olan oluşlarla ilgisiz olamayacağını, aralarında mutlaka bir bağ olacağını veya olduğunu savunmaktadır. Hegel zaman zaman tahtından inmiş. yirminci yüzyıl düşüncelerinin karmaşıklığı ve yazılarının çok dikkate alınmamasıyla sonuçlanmış. Ancak günümüzde itibarı az da olsa kendisine yeniden teslim edilmiş. Yalnız şunu da eklemeden bitirmeyelim. Birey karşısında devleti yüceltir, amaç aracı haklı kılar düşüncesi nedeniyle de eleştirilir. Düşün düşün nereye kadar değil mi? Haftaya yine buradayız efendim. Hoşça kalın.